Beş yıl önce şu an olduğum yerde olmayı hayal ediyordum. Ufak şeyler dikkatini dağıttığı sürece büyük şeyler yapamazsın. Hayat sadece bir defa karşınıza çıkar. O yüzden seni mutlu eden ne varsa onu yap. Kalbin sana nereye gitmen gerektiğini söyler. Kafan seni oraya güvenli bir şekilde yönlendirir. Birini öteki olmadan kullanırsan kaybolursun. Kişisel hayatını kimseyle paylaşma. Kimsenin elinde sana zarar verebilecek bir şey olmasın. Bir kişi hakkında başkalarının onun hakkında söylediklerinden çok onun başkaları hakkında söylediklerine bakarak bilgi edinebilirsin. Kendinden şüphe etme alışkanlığını bırak artık. Kendine yaptığın yatırımlar hakkında iki kere düşünme. Bunlar uzun süre boyunca yarar sağlar. Sadece gerçekçi ol. Bu zaman kazandırır. İnsanlara sana davrandıkları gibi davranmaktan asla korkma. Sana en çok huzuru kim getirirse en fazla zaman onun olmalı. Ufak zaferleri ve dönüm noktalarını kutla. Çünkü bunlar daha büyük başarıların yolunu açar. Başarısızlığı değerli bir öğretmen, bir basamak olarak algıla. Aynı kişiye iki kere aşık olma. Çünkü ikinci defa anılara aşık olursun, o kişiye değil. Yönün hızından çok daha önemlidir.
Bazı şeyler yolundan geçmek içindir, kalmak için değil. İnsanlar ne dediğini, ne yaptığını unutur. Ancak onları nasıl hissettirdiğini asla. Birinin senden kaçtığını hissettiğin an onları tekrar rahatsız etme. Geçmişin ondan ders çıkardığın sürece asla bir hata değildir. Oluruna bırak. Eğer olması gerekiyorsa olur. Her bir insanla tanışmanızın bir sebebi vardır. İnsanlara bilmeleri gerektiğinden fazla şey anlatma. Hayal edebiliyorsan yapabilirsin. Her fırsatı benimse. Çünkü pişmanlıklar hiç değerlendirmediğimiz şanslardan gelir. Hiçbir şey bekleme. Asla hayal kırıklığına uğramazsın. İnsanların yaptıklarından ders çıkar, söylediklerinden değil. Sen kimsen olsun, kimsenin onayına ihtiyacın yok. Bazen yalnızlık gelişmek için ödediğin bedeldir. Hayatın fazla rahat olduğunda zihinsel olarak zayıflarsın. Kendine güven, çok şey atlattın. Başına ne gelirse gelsin atlatacaksın. Fazla nazik olmak seni kırar. Kendine bel bağla, başkalarına değil. Hiçbir ilişki akıl sağlığına zarar vermeye değmez. Zaman asla beklemez. Sadece seni yetişmeye ya da geride kalmaya zorlar. Daha fazla hamle yap ve daha az duyur.
Seni kıran günler, seni sen yapan günlerdir. Kendin için doğru olanı yapman gerekiyor. Sevdiğin insanlara zarar veriyor olsa bile. Çoğu kez hayal kırıklığına uğrayacaksın ve kalbin kırılacak. Nasıl tepki verdiğindir önemli olan. Dört problemimiz var. Aşırı düşünme, aşırı güvenme, aşırı bilgi verme, aşırı sevme. Nefes al. Sadece kötü bir gün, kötü bir hayat değil. Her şey daha iyi olacak. Sadece bekle. Reddedilme ile incelikle başa çıkmayı öğren. Bu hayatın bir parçasıdır. Kırılganlığını ifade etmekten korkma. Bu gücünü gösterir. Güvendiğin herkes güvenilir olacak diye bir şey yok. Yalnızlığı, tefekkür ve kendini keşfetmek için bir an olarak benimse. Karşılığında bir şey beklemeden kibar ve cömert ol. En küçük yalan bile en büyük güveni kırabilir. Eşyaları kullan, insanları değil. İnsanları sev, eşyaları değil. Hata yapmakta sorun yok. Hatalar denediğini gösterir. Bazen beklentiler yüzünden kendi kalp kırıklarımızı kendimiz yaratırız. Küçük bir çember, özel hayat, huzurlu zihin. Aynı kişinin seni iki defa hayal kırıklığına uğratmasına asla izin verme. Başkasının ilerlemesi seninkinden hiçbir şey eksiltmez. Tepki verme, onları sessiz bir şekilde hayatından çıkar.
En güçlü kasın ve en kötü düşmanın zihnindir. Onu iyi eğit. Daha iyi günler yaklaşıyor. Sabahları hep ağır bir kalple uyanmayacaksın. Zor zamanlar daima gerçek arkadaşları ortaya çıkarır. Vücuduna iyi bak. Unutma, sağlık zenginliğin bir başka biçimidir. Değer görene kadar yalnız kal. Bazen en iyi elde etmek için en kötüsünden geçmen gerekir. Geçmişinin ne kadar zor olduğunun önemi yok. Her zaman yeniden başlayabilirsin. Kendin yetersin. Hiç kimseye hiçbir şey kanıtlamana gerek yok. Zor zamanlarda sana yardım eden kişiyi asla unutma. Sabır dostundur. Görüntü bulanık olur ancak zamanla netleşir. Bunu hak ediyorsun. Kariyeri, aşkı, aileyi, huzuru, hayatı. Seni seven bir sürü insan var. Seni sevmeyene odaklanma. Olanı kabul et, olmuş olanı bırak, olacak olana inan. Sahip olduklarınızdan çok deneyimlerinize değer verin. Çünkü anılar hayatın gerçek hazineleridir. İnsanlar sana bir opsiyonmuşsun gibi muamele ediyorsa onları bir seçimlermiş gibi bırak. Negatif bir zihin asla pozitif bir hayat sunmaz. Sakin kal. Daha önce bunu atlattın. Yeniden atlatacaksın.
Kimsenin yapamadığı şeyi yap ki hiç kimsenin olamayacağı şey olasın. Kendi mutluluğundan sen sorumlusun. Başkalarının seni mutlu etmesini beklersen hep hayal kırıklığına uğrarsın. Para araçtır, amaç değil. Özgürlüktür hedef. Gizli olmak, gösterişten uzak kalmak ve herkese her şeyi anlatmamak öz bakımdır. Hayat seni arkadaşlarından ayırır. Bu yüzden onlarla birlikte geçirdiğin her vaktin değerini bil. Zaman her zaman birileri için ne ifade ettiğini ortaya çıkarır. Unutma, daha iyi şeylerin başlaması için bazı şeylerin bitmesi gerekiyor. Güvendiğin kişiye dikkat et. Tuz ve şeker de aynı görünür. Saygıyı ara, ilgiyi değil. Saygı çok daha uzun ömürlüdür. Değerini görmeyen birileri hep olacak. Bunun sen olmasına izin verme. Pişmanlık duyma. Sadece bir sonraki sefere daha iyisini yap. Gerçekten ihtiyacın olan şeyi ne zaman göndereceğini Tanrı bilir. Yanlış insanları bırakmazsan doğru insanlarla karşılaşamazsın. Eski halini affet, değiştin. Bir gün her şey iyi olduğunda arkana bakıp vazgeçmediğin için gurur duyacaksın. Zorlama, yalvarma, kovalama. Sıkı çalışmadan başarı için çabalamak, ekmediğiniz yerden hasat yapmaya çalışmak gibidir.
Yaptığım en iyi şey hayatımda olan şeyleri insanlara anlatmamaktı. Seni mutlu ediyorsa sessiz ol. Hiç kimse çok meşgul değildir. Bu sadece öncelik meselesidir. Kötü alışkanlıklar rahat bir yatak gibidir. Girmesi kolaydır ancak çıkması zordur. Bu senin dünyan. Onu şekillendir. Yoksa başkası şekillendirir. Unutma, hayatının bazı en iyi anları henüz gerçekleşmedi. En kötü zamanlarınızda birçok şeyin farkına varırsınız. İşinde çalış ve ekmeğini kazan. Kendi üzerinde çalış ve servet edin. Bu dünyada hiç kimseye çok bel bağlama. Çünkü karanlıktayken kendi gölgen bile seni terk eder. Arkana bakma. Çünkü o yönde gitmiyorsun. Ne kadar çok çabaladığınla gurur duy. Gerçek şu ki herkes kalbini kıracak. Uğrunda acı çekmeye değer birilerini bulman gerekiyor sadece. Kendi üzerinde çalış. Kendi üzerinde kendin için çalış. Asla arkana bakma. Cinderella ayakkabısını almak için dönseydi prenses olamazdı. Yaşamı boyunca herkes birini bulur. Ama birbirini bulmak çok az insana nasip olur. Aptal bir adamı yönetmektense akıllı bir erkeğin her dediğine boyun eğmek daha güzeldir.
Gençken evlenin. Çünkü yaşlanınca insanın aklı başına gelir. Akıllı bir insan da asla evlenmez. Sizi acıdan kurtaracak iki yol var. Hızlı bir ölüm ve uzun bir sevgi. Ben her zaman yaşlılar gibi olgun düşünen gençlere, gençler gibi neşeli olan yaşlılara hayranımdır. Zaten neşeli olanlar hiçbir zaman yaşlanmazlar. Mutlu bir evliliğin sırrı hayatın boyunca yanında hiç sıkılmayacağın bir ev arkadaşı bulmaktır. Eskiden haklı olduğumu karşımdakine anlayana kadar anlatırdım. Şimdi kendim anladığım an susuyorum. Kendi zihninde düşünce üretemeyenler düşünmeyi başkalarına devretmiştir. Sağlıklı ve uzun yaşamak için yarısını yiyin. İki kat yürüyün, üç kat gülün, sınırsız sevin. Kölelere asla özgür olacakları kadar ödeme yapmazlar. Hayatta kalmalarına yetecek kadarını verirler ki çalışmaya devam etsinler. Ne çok gülmüşümdür. İçinde binlerce kötülük bulunan ama kendini iyi biri zanneden zayıflara. Ben insanları terk ettim. Çünkü ahlakım ahlaklarıyla, düşüncelerim düşünceleriyle uyuşmuyordu. Karşınızdaki insan sizi neyin üzeceğini bildiği halde onu yapmaya devam ediyorsa bunun adı hata değildir. Düpedüz sizi gözden çıkarmış demektir. Sonunda üç şey önemlidir. Ne kadar sevdiğin, ne kadar nazik yaşadığın ve senin yazgında olmayan şeylerden nasıl zarafetle vazgeçebildiğin. İnsan kendi sıkıntısını kendisinin yarattığını fark etmedikçe değişmek için motivasyonu olamaz. Dünyadaki en sert element sevmekten vazgeçmiş bir kadının yüreğidir.
Kirli bir camdan bakıp herkesi ve her şeyi kirli sanıyorsunuz. Bütün değişimler başlangıçta zor, ortasında karmaşık, sonunda muhteşemdir. Acıyı durdurmanın bir yolunu bulamayınca yaranla yaşamayı öğrenirsin. Bir gün dönüp geçmişe baktığınızda mücadelelerle geçen yılların hayatınızın en güzel yılları olduğunu fark edeceksiniz. Senin kendini nasıl gördüğün, başkasının seni nasıl gördüğünden çok daha önemlidir. Biliyor musun, her şeyden haberim var ama bazı şeyleri bilmek istemiyorum. Zihninizi kirleten insanlardan uzaklaşmayı öğrenmeye olgunluk denir. Barış için çok sayıda akıllı insan gerekir. Ancak savaş için tek bir aptal yeterlidir. Ağır ağır ölürler. Okumayanlar, müzik dinlemeyenler, vicdanlarında hoşgörüyü barındırmayanlar. Hiç kimse başkalarının kendisini üzmesine izin verecek kadar iyi niyetli olmamalıdır. Ben sizin ne istediğini bilmeyen yanınızla savaşamam. Savunmasız varlıklara iyi davranırsanız, düşlerinizin gerçekleşmesi için dilek ağaçlarına çabut bağlamanıza gerek yoktur. Olgun ve akıllı kişilerde zerre kadar kibir bulunmaz. Meyvesi çok olan ağacın dalı başını yere eğer. Hayat bu. Zaman gelir, her şey bir anda son olur. Hayat bu. Son dediğin an her şey yeniden can bulur. Fazla ısrar etmemeli insan. Elinden gelenin en iyisini yapıp beklemeli. Vazgeçeceği noktayı çok iyi bilmeli.
İnsan olmadıktan sonra güzel göz, güzel kaş, sırrım gibi boy herkeste var. İnsan dediğin yüreğiyle, inceliğiyle insan olmalı. Evrensel bir nimet olan sessizlikten zevk alabilenler dünyanın en mutlu kişileridir. Güzel bir ruha aşık olan ona sonsuza kadar sadık kalır. Çünkü sevdiği şey ebedidir. Zalimlerin çarkı cahillerin çalışmayan kafalarıyla döner. Şimdiki boş vermişliğim bir zaman çok önemsemişliğimin sonucudur. Gülümsemek ve sessiz kalmak iki güçlü silahtır. Gülümsemek birçok sorunu çözer. Sessiz kalmak ise birçok sorundan kurtarır. Her şey ilgimi çeker ama hiçbir şey beni avucunda tutamaz. Kimse bir başkasını yargılayabilecek kadar kusursuz değildir. Ama bazıları bu hakkı kendinde görebilecek kadar hadsizdir. Seçmiş olduğunuz ve karar verdiğiniz şeylerin bedelini siz ödersiniz. Size akıl verenler değil. Hayatta öğrenebileceğiniz en iyi derslerden biri nasıl sakin kalacağınızı öğrenmektir. Sakinlik süper bir güçtür. Bir süreliğine yalnız kalmak tehlikelidir ve bağımlılık yapar. Çünkü ne kadar huzurlu olduğunu görünce artık insanlarla uğraşmak istemezsin. Ne kadar değişirsen değiş. İlk nerede mutlu olduysan hep oraya çevirirsin kafanı. Keşke hastalıktan değil de cehaletten ölse insan. Mesela bencillik ve kibir gibi. Beyinlerimiz savaşsın isterdim ama görüyorum ki silahsızsınız bayım.
Yara sıcakken acımaz hemşireciğim. Hele bir kere soğumaya başlasın. Bir iple intihar da edebilirsin, salıncak da kurabilirsin. Hayatının ipleri senin elinde. Galiba insanlar böyle. İstedikleri gibi biri olmayınca seni kötü ilan ederler. Ağaçta duran kuş dalın kırılmasından hiç korkmaz. Çünkü onun güveni ağaca değil, kendi kanatlarınadır.